Kent merkezinde olmayan kar Aşkale'de var. İlçede her yer beyaza büründü. Tadını ise her zamanki gibi çocuklar çıkardı. Erzurum kent merkezinde ara ara etkili olan kar yağışı Aşkale ilçesinde yoğunlaştı. Hem ilçe merkezi hem de mahalleler karla kaplandı. Yağış günlük yaşantıyı olumsuz etkilese de vatandaşlar durumdan memnun. Yani vatandaşlar kuraklık korkusundansa kışın zorluklarına razı.
Korkuyorduk bu yıl kuraklık olur diye. Allah'ın izniyle Allah yüzümüze baktı. İnşallah böyle devam eder. Bahara kadar epey bir kar yağar. Yoksa malum.
Karın yağışına en çok sevinense yine çocuklardı. Gökçebük mahallesindeki çocuklar kızaklarıyla yokuşlardan kayarak durumu eğlenceye dönüştürdü.
Maşallah. Maşallah.